Sayın Hatip, sen eğer Recep Tayyip Erdoğan'a bir soru sormak istiyorsan şöyle sor. Sen P K K'ya neden hendeklerin kazılması için izin verdin de askerlerimizin ölümüne neden sebep oldun diye sor. Sen daha sonra Recep Tayyip Erdoğan'a bir soru sormak istiyorsan Habur sınır kapısından teröristler geçerken senin aklın neredeydi? Bizim çocuklarımız şehit düştü, senin evlatların askere bile göndermedin. Ne yaptın diye sor. Tamam mı? Sen, sen eğer Recep Tayyip Erdoğan'a bir şey sormak istiyorsan az önce gülüyordun ya, şimdi de gül. Amerika Birleşik Devletleri'nde üç milyon yedi yüz elli milyon yedi yüz elli bin Müslümanı katleden ellerin o kanın içine eş başkanlıkla niye bulaştı diye sor. Sen, sen millet yoksulluk içerisinde, fakir fukaralık içerisinde yaşıyorken sen kendin bir apartman dairesinden çıktın, şimdi sarayda oturuyorsun. Bu intihar eden insanların hesabını nasıl vereceksin diye sor. Sen eğer, sen eğer Recep Tayyip Erdoğan'a bir soru sormak istiyorsan Türkiye Cumhuriyeti burada bu millet içerisinde yaşayan insanların İslam dünyası tek tek yok olurken sen Amerikan Johnny'lerine neden yılbaşı kutlu olsun diye sordun diye sor. Onun için sen eğer bir soru sormak istiyorsan Recep Tayyip Erdoğan'a bu ülkedeki ölen askerlere neden kelle dedin? Onlar bizim evlatlarımızdır diye sor.
Millet öyle düşünmediği için.